Ne oldu?
Matmazel'le konuştum.
Onu soruyorum işte, ne oldu?
Hiçbir şey bilmiyor.
Nasıl yani?
Tamamen eminim. Deniz Hanım görmedi bizi. Boşuna açık verdim. Nasıl toparlayacağımı bilemedim. Ama eminim o değildi.
Peki kim? Bu evden biri bizi gördü. Gördüğünü belli etmek için de küpeyi yatak odama bıraktı. Kim bu?
Bilmiyorum.
Annem bu, kesin annem.
O değil demiştin.
Hayır hayır, numara yapıyor, o gördü. Şimdi bilerek susuyor.
Söylemez o zaman.
Zamanını bekler. Beni tehdit etmek için koz olarak tutar elinde.
Dikkatli olmamız lazım.
Evet, özellikle o evdeyken yalnız kalmamaya dikkat edelim. Katya'ya da dikkat et. Annemin gözü kulağı biliyorsun. Belki küpeyi bile ona koydurmuştur.
Ben biraz uzaklaşayım en iyisi. Birkaç gün bir yere gideyim.
Nereye?
Biri geliyor.
Aslında Adnan da mavi yolculuk yapalım diyor ama belki biz de çocuklarla tekneye gideriz.
Evet. İyi olur. Beşir ne haber?
Atölyeyi temizleyecektim de.
Tamam gel.
Adnan Bey buraları toparlamamı söyledi.
Sen yap işini. Sen yurt dışına mı gideceksin?
Olabilir. Nereden çıktı bu şimdi?
Yukarıdan geldi, duymadı.
Kim?
Yok kimse.
Anneme sakın farklı davranma. Gayet rahat ol. Hala bizi uyuttuğunu zannetsin.
En iyisi ben şirkete gideyim şimdi. Annenle bütün gün burun burun olmayalım.
Yine gözleri üzerimizde bak.
Gözleri iri ne yapsın? Görüş açısı geniş.
Katya dur.
Ya keşke sabah amcamla gitseydim şirkete.
Olsun canım, şimdi git, daha çok memnun olur.
Üstümü değiştireyim.
Tamam. Firdevs Hanım yukarıda mı hala?
Evet.
Gel bakalım biraz konuşalım seninle.
Seni daha önce annemin maşası olma diye uyardım. Çok sabırlı değilim Katya. Sırtımdan vuranlara karşı hele hiç merhametim yoktur.
Bihter Hanım, neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Kes sesini. Bir daha odama izinsiz girmeyeceksin.
Her şeyin üstüne yemin ederim ki
Annemin kuryeliğini yapmayacaksın.
ben bir şey yapmadım.
Yalan söyleme. Annemin bir lafıyla evin bütün odalarının anahtarlarını yaptırdın.
Ama onları iade ettim biliyorsunuz.
Sus! Kimin emriyle olursa olsun odama girmeyeceksin. Her konuşulanı anneme yetiştirmeyeceksin. Hadi git şimdi seni tehdit ettiğimi de söyle. Seni kapının önüne koyduğum anda sınır dışı da ettiririm. Bir daha buraya dönemezsin. Anladın mı? Yaparım.
Kim ne söylediyse yalan söylemiş. Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım Bihter Hanım.
Bundan sonra da yapma o zaman.
Hayır gelmesen. Ya bu konuda anlayış göster bana. Tamam ben gelirim. Gelirim işte 1-2 saat içinde. <laughs> Tamam tamam bir saat. Aa, görüşürüz, öptüm.
Neler oluyor?
Adaya çağırıyor arkadaşlar.
Beşir tekneyle götürsün seni.
Aa, yok önce bir Sevil'e uğrayacağım. Çok aradı, çenesi kapansın.
Eğer yine kumar oynuyorsan yemin ederim hiçbir tehdidine boyun eğmem. Hiçbir şekilde sana para vermem. Bunu başından bil, ona göre oyun oynayacaksan.
Nereden çıkardın kumar oynadığımı, saçmalama. Bir daha o kalabalığa girer miyim hiç?
Benimle de kumar oynama anne.
Ya durup dururken ne saçmalıyorsun? Ne kumar oynayacakmışım ben seninle?
Ben söyleyeyim de zararlı çıkma.
Deli mi ne?